Herkeste şöyle bir algı var. Koronavirüs sanki yoktu. Çin'deki bu Covid-19 olarak isimlendirilen virüs salgını yeni başladı ve hatta insanlar bu işi spekülatif boyutlara taşıyaraktan acaba biyolojik bomb şey mi, silah mı gibi bir algının içerisindeler. Koronavirüsler 1965 yılında ilk tanımlanmış olan virüsler. Hayatımızda aslında var olan virüsler. İşin daha başlangıç aşamasındayız gibi görünüyor. Ben bu virüsü başka bir insana bulaştırmayayım, kendimi izole edeyim, belli bir süre dışarıya çıkmayayım, İnsanlar diğer insanlar enfekte olmasın düşüncesine sahip olması lazım. Tamamıyla her şey insanların bağışıklık sisteminin şeyine bağlı, gücüne bağlı. Bir bilim insanının işsiz kalması aslında hem ülke hem insanlık adına bir kayıp olarak görüyorum. Bilim adamı olmak bir noktada sizin hayat tarzınızı belirliyor. Yani istediğiniz kadar sizi üniversiteden uzaklaştırsalar da bilimden kopamıyorsunuz. Ben koronavirüsle ilgili iki tane TÜBİTAK projesi verdim. İkisi de reddedildi. Üniversiteden bizi uzaklaştırmaları bizim rızkımızı, yani Allah bir şekilde rızkımızı gönderdi. Aslında en acı gelen benim 88 yaşındaki anama çok acı geldi. Çocuklarıma çok acı geldi. Ülkeniz adına bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve sesinizi kimse duymuyor. Farklı ülkelerden iş teklifleri var. Bu ülkeye hizmet için geldim ben. Ben isteseydim Amerika'daki üniversitedeki beraber çalıştığım profesör hocam bana gel kal Amerika'da sana green card alalım dedi. Ben kabul etmedim. Doğduğum bir ülkenin pasaportunu bırakıp yaşadığım bir ülkenin pasaportunu almak gerçekten ağır geldi. Dokundu. Onun için tercih etmedim. 2002-2005 yılları arasında Amerika'nın en prestijli üniversitelerinden olan Princeton Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak akademik hayatıma başladım. Yine Hollanda'nın, Avrupa'nın en prestijli üniversitelerinden olan Hollanda Utrecht Üniversitesi Tıbbi Biyoloji ve Genetik Anabilim Dalı'nda doktoraya başladım. 2011 yılında doktoramı aldım. Koronavirüs, doktora süresince koronavirüsler üzerine çalıştım. Hollanda Utrecht Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji Genetik Anabilim Dalı'nda Hücre Biyolojisi bölümünde. Ne yaptım? Koronavirüs hücreyi nasıl enfekte ediyor? Hücre içerisine nasıl giriyor? Hücredeki hangi mekanizmaları kullanıyor? Daha sonra hücre dışına nasıl çıkıyor? Bunun üzerinde doktoram yoğunlaştı. Bu niçin önemli? Bu şunun için önemli. Yani eğer bu virüsü biz düşmanımız olarak adlediyorsak, bu virüse karşı bir strateji belirleyeceksek bunları bilmemiz gerekiyor.
Sonrasında, doktora sonrasında 2011 yılında Türkiye'ye, Gaziantep'e döndüm. 2011 yılı Haziran'da Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji Anabilim'de yardım doçent olarak göreve başladım. 2015 yılında tıbbi genetik doçentliği unvanını aldım. 2016 yılı 1 Eylül'de 672 sayılı kanun hükmünde kararname ile görevden uzaklaştırıldım. Gaziantep Üniversitesi'nin hakkımda isnat ettiği bazı şeyler Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından değerlendirildi. Gerekli tahkikat yapıldı. Tahkikatın sonunda 2017 Nisan ayında Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından tarafıma takipsizlik verildi. O zamandan bu yana yaklaşık 4 yılı aşkın süredir göreve iademle ilgili hukuki mücadeleyi veriyorum. Hayvanlardan insanlara geçen bir virüs. Herkeste şöyle bir algı var. Koronavirüs sanki yoktu. Çin'deki bu Covid-19 olarak isimlendirilen virüs salgını yeni başladı ve hatta insanlar bu işi spekülatif boyutlara taşıyaraktan acaba biyolojik bomb şey mi, silah mı gibi bir algının içerisindeler. Koronavirüsler 1965 yılında ilk tanımlanmış olan virüsler. Hayatımızda aslında var olan virüsler. İlk olarak karşımıza 2002 yılında SARS koronavirüsü olarak karşımıza çıktı. Yine Çin'de <coughs> yarasalardan insanlara geçerekten insanları enfekte ettiler. Yine o zaman da pandemi oluşturdu SARS koronavirüsüyle. Sonrasında karşımıza SARS koronavirüsü MERS koronavirüsü olarak çıktı. Orada da yine bu virüsün kaynağı yarasaydı. Orada, o aşamada bir ara konak oldu. O ara konak deveydi. Karşımızda Umre'den hac vazifesini yapmaya giden hacılarda bu MERS koronavirüse karşılaştık. Sonrasında da en son karşımıza Covid-19 olarak koronavirüs çıktı ve şu anda bütün dünyayı kasıp kavuruyor. Türkiye'de şu anda veriler yeni yeni gelmeye başladı. Sağlık Bakanlığı verileri paylaşmaya başladı. İşin daha başlangıç aşamasındayız gibi görünüyor. İnsanlar kuru öksürük, ateş, yüksek ateş şeyleriyle, şikayetleriyle hastaneye müracaat ettiklerinde genelde hızlı bir şekilde sağlık çalışanları bunlarla ilgili bir değerlendirme yapıp acaba koronavirüs Covid-19 mu değil mi şeyine, algısına muhakkak kapılıyorlardır. Bununla ilgili test, yani Covid-19 pozitif testi istiyorlardır. Ha, şu andaki şey nedir? Bu insanlar ne kadar oranda teste ulaşabilme imkanları var, ne kadar yok onu bilmiyorum. Şu anda da ilk başta ne oldu? Sağlık Bakanlığı birkaç merkezde tanı Covid-19 tanısını koymak için birkaç merkez belirledi. Daha sonra bu sayıyı 16'ya çıkarttı. Şu anda da 25'e çıkarttı. Yani bence yerindelik esas olmalı. Her ilde Covid-19'un tanısını belirleyecek merkezler oluşturmalı ve hızlı bir şekilde tanı yapılmalı diye düşünüyorum. Hayatı daha ne kadar durdurmaya devam edecek sorusu aslında bizim toplumun duyarlılığına bağlı. Yani biz her birey kendi sorumluluğunu üzerine alırsa virüs hayatımızdan çok hızlı şekilde çıkıp gidebilir. Bu ne demek sorumluluğun üzerine alması? Yani virüsü herkes kendisine şunu diyebilmeli. Ben de eğer virüsle enfekte olduysam ben bu virüsü başka bir insana bulaştırmayayım, kendimi izole edeyim, belli bir süre dışarıya çıkmayayım ve diğer insanlar enfekte olmasın düşüncesine sahip olması lazım. Bu niçin önemli? Şimdi virüs bizi genç yaştaki insanları çok etkilemeyebilir. Ama risk grubundaki insanlar var. Yani virüsün bulaşmış olduğu, enfekte etmiş olduğu bir kişi risk grubundaki insanlara bu virüsü bulaştırırsa onların için hayati tehlike arz edecek. Herkes sorumluluk sahibi olursa bu virüsten hızlı bir şekilde kurtulabiliriz. Ama insanlar sorumsuz bir şekilde davranmaya devam ederse, ya bize bir şey olmaz algısıyla hareket ederlerse virüs hayatımızın da bir süre daha hayatımızı meşgul edecek gibi görünüyor. Virüs çocuklarda, özellikle 12 yaş altı çocuklarda ishal gibi görülüyor. Yani muhakkak virüsün enfeksiyon semptomları ortaya çıkacaktır. Bu yaş grubunda ölümcül olma ihtimali biraz düşük. Ama çocuklarda, bu yaş grubunun olan çocuklarda kronik hastalıklar varsa, kanser gibi hastalıklar varsa bu çocuklar için yine hayati risk durumu taşıyor. Diğer yaş gruplarında şu ana kadar, yani hem SARS vakalarındaki ölümlere baktığımızda hem de Dünya Sağlık Örgütü'nün farklı ülkelerin raporlarına vermiş oldukları, rapor ettikleri durumlara baktığımızda ne gibi durumlar karşımıza çıkıyor? Genç yaş grubunu da etkiliyor ama ölümcül gibi gözükmüyor. Daha ziyade 65 yaş üstü insanlarda onları daha şiddetli etkiliyor. Birden fazla kronik hastalığı olan insanlarda ölümcül olma ihtimali biraz artıyor. Dolayısıyla aslında bu işi kısaca, yani bu şeydeki özetleyecek olursak, Bağışıklık sistemi baskılanmış olan tüm bireyleri yaş farkı olmaksızın etkileyecektir bu virüs. Onlarda ölümcül olma ihtimali olabilir. Genç gruplarda da muhakkak onlar da etkilenebilir ama onlarda ölümcül olma ihtimali biraz daha düşük. Tamamıyla her şey insanların bağışıklık sisteminin şeyine bağlı, gücüne bağlı.
Güçlendirmesiyle alakalı diyorsunuz.
Kesinlikle. Bir bilim insanının işsiz kalması aslında hem ülke hem insanlık adına bir kayıp olarak görüyorum. Niçin? Çünkü bilim insanının yeri üniversiteler, öğrencilerin yanı, laboratuvarlar, araştırma mekanları. Bu şekilde gündeme gelmek hiçbir şekilde istemezdim. Çünkü insanların sonuçta hayatını, sağlığını tehdit eden bir virüsle anılmak aslında insanın için hoş bir şey değil. Uzmanlık alanımız buydu. Doktoramızı bu konuda yaptık. İnsanlığa faydalı olmak için çaba sarf etmek dururken şu anda atıl bir şekilde evde oturuyor durumdayız. Yapacak da bir şey yok yani. Ben koronavirüsle ilgili 2 tane TÜBİTAK projesi verdim. İkisi de reddedildi. Yani red gerekçeleri çok şeyler, hatta benim vermiş olduğum proje matematik projesiymiş gibi algılanıp ona göre bana bir red gerekçesi gönderildi. Bu çok komikti. Hatta şeydeki o zamanın sağlık bilimleri yani başındaki bulunan akademisyen olan hocamızı aramıştım. Dedim ya böyle bir hata var. Dediler yani şu anda düzeltemeyiz dediler ve projem o şekilde reddedilmişti. Yani o imkanlar verilmedi. Koronavirüs üzerine çalışmayla ilgili imkanlar verilmedi. Olsaydı ne olurdu? Biz yani bu konuda ben araştırmalara devam edecektim. Hollanda'daki beraber çalıştığım insanlarla halen diyaloğum devam ediyor. Koronavirüs konusunda en son 2019 yılında, yani geçtiğimiz yıl üniversiteden ihraç olmama rağmen yine koronavirüs konusunda bir makalem yayınlandı. Ve viroloji konusunda, özellikle virüsler konusunda dünyanın en prestijli dergilerinden birisiydi bu. Üniversitelerden uzaklaştırıldık ama bilimden hiçbir şekilde kopamadık. Çünkü bilim insanı olmak, bilim adamı olmak bir noktada sizin hayat tarzınızı belirliyor. Yani istediğiniz kadar sizi üniversiteden uzaklaştırsalar da bilimden kopamıyorsunuz. Bu sizin artık şeylerinize, ruhunuza, davranışlarınıza nüfuz etmiş durumda oluyor. En çok şeylerden, tıp fakültesindeki öğrencilerimden bazıları gelip hocam diplomamızı sizin elinizden almak isteriz gibi bir sezlenişlerde bulundular. Ben de onları kırmayacak bir şekilde gelemeyeceğimi ifade ettim.
Ya üzücü sonuçta. Bir emek veriyorsunuz, öğrencilerinize emek veriyorsunuz, çalışmalarınıza emek veriyorsunuz. Bilimsel olarak bir tam verimli olduğunuz, bir şeyler üreteceğinizi düşündüğünüz dönemde ihraç olmak hem ülke adına hem insanlık adına kayıp geliyor. Ya geçim sıkıntısı şöyle diyeyim, yani rızkı veren Allah. Üniversiteden bizi uzaklaştırmaları bizim rızkımızı şey etmedi. Yani Allah bir şekilde rızkımızı gönderdi. Bu noktada hiçbir şekilde şikayetçi değilim. Allah rızkımızı bu şekilde takdir buyurmuş. Bu şekilde de devam ediyor.
Geçinmek için neler yaptınız bu 4 yıl süresince?
Neler yaptım? İngilizce çeviriler yaptım bolca. Bol bol. Bazı yurt dışı firmalarına danışmanlık yaptım. Bu şekilde hayatımızı idame ettirdik. Aslında en acı gelen benim 88 yaşındaki anama çok acı geldi. Çocuklarıma çok acı geldi. Anam 88 yaşında, ben 9 kardeşin en küçüğüyüm ve ailede tek okuyan kişi benim. Hatta köyümde akademik olarak ilk akademisyenlerden birisiyim. Bir akademisyen daha var, ikinci akademisyen benim. Anamın dediği şey çok ilginçti ve çok aslında dokundu. Yüreğime de çok dokundu. Ben seni öpüp koklayamadım dedi. Yani hep gurbet gurbet gezdin. Ama dedi bir yere geldin. Onda da dedi seni tuttular, kapının önüne koydular. Anama çok ağır geldi. Çocuklarıma çok ağır geldi. Ama ben inanıyorum eninde sonunda bir şekilde her şey düzelecek. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ülkemize, insanımıza, insanlığa hizmet etmeye devam edeceğiz. Tweet atmak nereden aklıma geldi? Koronavirüsle ilgili artık vakalar Türkiye'de görülmeye başlayınca Sağlık Bakanlığı'nın oluşturduğu bilim kurulu gündeme geldi. Bilim kurulundaki bazı üyeler televizyonda konuşmaya başladı. Bu bağlamda ben bilim kurulundaki üyelerden birisine bir mail attım. Dedim ben bu alanda doktora yaptım. Ülkem adına, insanlık adına bir katkı sağlayabilir miyim diye mail attım. Kimse dönmedi. Kale alınmadı. Halen de kale alınmadı da halen kalede alınmıyoruz o noktada. Daha sonra bu şeydeki yani o bahsini ettiğiniz tweet'i attım. Sağ olsun Ömer Faruk Gergerlioğlu bu KHK'larla kendisi de bir KHK'lı milletvekili.
Benim tweetimi retweet edip biraz böyle ön plana çıkarınca olay biraz şey etti. Türkiye'nin gündemine taşındı. Neden bunu yaptım? Yani insanlık adına bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Ülkeniz adına bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve sesinizi kimse duymuyor. Bu insana ağır geliyor. Yani ben bir maddi bir menfaat beklentisi içinde yapmadım bunu. Ben bir şeydeki zaten kamudan ihraç olmuş birisiyim. Kamuda beni bir makama getirsinler diye de yapmadım bunu. Sadece bir insanlık görevi olarak, sorumlu bir vatandaş olarak, yani öbür gün şunu demesinler. Ya bak sen bu alanda doktora yapmışsın ama sen gitmişsin Antep'te kendini gizlemişsin. Bu noktada sorumluluk sana ait demesinler. Bu şuna benziyor aslında. Yani bir uçakla seyahat ederken hekimseniz uçağın içerisinde birisi rahatsızlandığında, anons yapıldığında siz hekimseniz kendinizi belirtmeniz lazım. O rahatsızlanan hastaya müdahale etme zorunluluğunuz var. Etmiyorum diyemezsiniz. Bu durumda öyle. Yani toplumda bir tüm insanlığı tehdit eden bir tehdit var. Bu tehdit herkesi etkileyecek. Beni de etkileyebilir, ailemi de etkileyebilir, sevdiklerimi de etkileyebilir. Bu bağlamda sorumluluğu sahibi bir vatandaş olarak kendi üzerime düşeni yapmam gerektiğini düşündüğüm için bu tweet'i attım aslında. 2018 yılında Hollanda'daki beraber çalıştığım ekipten ben iş teklifi aldım. Gitmek istedim o dönem çünkü gerçekten iş yok, yapacak bir şey yok. O dönem bana pasaport verilmedi. Pasaportum verilmediği için gidemedim. Şu anda yine değişik farklı iş teklifleri var. Farklı ülkelerden iş teklifleri var. Şu anda daha hiçbirini değerlendirmedim. Niye değerlendirmedim? Halen bekliyorum. Çünkü bu ülkeye hizmet için geldim ben. Ben isteseydim Amerika'daki üniversitedeki beraber çalıştığım profesör hocam bana gel kal Amerika'da sana green card alalım dedi. Ben kabul etmedim. Hollanda'da 4 sene resmi olarak devlet memuru kadrosunda çalıştım. Bir yıl daha şey etsem istesem Hollanda vatandaşlığını alabilirdim. Kabul etmedim. Çünkü Hollanda'da Türk pasaportunu bırakmam gerekiyordu. Doğduğum bir ülkenin pasaportunu bırakıp yaşadığım bir ülkenin pasaportunu almak gerçekten ağır geldi. Yani dokundu. Onun için tercih etmedim. Şu anda ülkeme hizmet etmek için bekliyorum. İnşallah bu imkanı tanırlar.
Ama bir noktadan sonra da artık dayanacak haliniz kalmazsa yurt dışındaki imkanları da değerlendirmek gibi bir durum karşıma çıkarsa da değerlendirebilirim yani. Virüsle ilgili olarak şunu söyleyebilirim. İnsanlar duyarlı olsunlar. Her şeyden önce diğer insanların sağlığını tehdit etmeme noktasında kendi önlemlerini alsınlar. Diğer insanların sağlığını tehdit etmeyecek boyutta önlemlerini alsınlar, evlerinde kalsınlar. Umarım bu virüs belasından bir an önce kurtuluruz ve toplum olarak bir an önce normalleşmeye döneriz. Enfekte olduğunuz sürecin içerisinde halen virüsü yayabiliyorsunuz. Yani semptomlar ortaya çıkmadan da virüsü yayabiliyorsunuz. Semptomlar ortadan çıkmadan da evde kaldığınız sürece yayılımı azaltırsınız. Sadece işin esprisi o. Diğer türlü virüsü yaymaya başlarsınız ve toplum sağlığını tehlikeye atarsınız.
Tamam, 3 hafta sonra ne olacak hocam?
3 hafta sonra ne olacak? En azından yayılım azalacak. Hasta olanlar hemen hastaneye sevk edilecek. Orada tedavileri başlanacak. Hasta olmayanlar da, yani hasta olanları ayıklayacağız, hasta olmayanları dışarıya salacağız gibi bir şey, strateji diyelim buna.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.